Merhaba arkadaşlar, 19 Ağustos Cumartesi iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Portekiz'de saat 22.30'da Benfica evinde Estrela'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Benfica oynadığı en son karşılaşmada Porto'yu 2-0 yenmişti. Feyenoord'a 2-1 kaybetmişti. Burnley'e 2-0 mağlup olmuş. Celta Vigo'yu 2-0, Al Nassr ise 4-1 mağlup etmişti Benfica. Estrela'nın form durumuna baktığımızda Vitória Guimarães'e 1-0 mağlup olmuştu. Belenenses 4-1 mağlup olmuş. Roma'ya 4-0 kaybetmiş. Portimonense 3-1, Sporting CP ise 4-1'lik skorlarla mağlup olmuştu Estrela. Benfica ile Estrela arası oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı 0-5 üst. Saat 21'de Suudi Arabistan Ligi'nde Al Hilal evinde Al Feyha'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Al Hilal oynadığı en son karşılaşmada kendi evinde Abha'yı 3-1'lik skorla yenmişti. Al Nasır'a 2-1 kaybetmiş. Al Şabab'ı 3-1, Al İttihad'ı 3-1, Wydad'ı ise 2-1'lik skorlarla mağlup etmişti Al Hilal. Al Feyha'nın form durumuna baktığımızda Al Kaleş'i 3-1, Al Rayyan'ı 3-1'lik skorlarla yenmiş. Szeget'te 0-0 berabere kalmış. Al Vehta'yı 1-0 yenmiş. Al İttihad'ı ise 3-0 mağlup olmuştu Al Feyha. Al Hilal ile Al Feyha arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça